Canlı bağlantıyla bizlere hitap eden, bizlere Filistin'in, Gazze'nin, Kudüs'ün kokusunu ve havasını ileten Filistinli büyük mücahit Halit Meşal'e en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Yani IŞİD dediğimiz yapı bir çekirdek olarak e, radikal, terörize bir yapı gibi gör, görülebilir. Ama oraya katılan kitlelerin, ki bu kitlelerin içinde Türkmenler ciddi çoğunluktadır. Efendim Sünni Araplar vardır, Kürtler vardır. Bunu böyle bilmek lazım. Onların temel şeyi kitlelerin, yani katılım, burada yükselen bir güç şey var, yani ilerleyen bir güç. Daha önceki hoşnutsuzluklar, öfkeler, dışlanmalar, hakaretler bir anda o, o büyük bir cephede geniş bir reaksiyon doğurdu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Fransa'daki laiklik anlayışının ortaya çıkışı maalesef üzülerek söylüyorum ki din düşmanlığı tarzında cereyan etti ve biz de daha çok mütefekkirler, Cumhuriyet'in kuruluşu dönemindeki mütefekkirler, Osmanlı'nın son dönemindeki mütefekkirler hep Fransa'da daha çok yetiştikleri için bu tarafa meylettiler. Laikliği din düşmanlığı olarak anladılar. Ben de Atatürk laikliği dediniz. Ben laikliği, ben hiç şimdiye kadar Atatürk laikliği diye bir ifade duymadım. Bizim anayasamızda laiklik diye bir tabir var. Ama bu laikliğin ne manaya geldiği bilinmiyor. Geçmişte bu maalesef din düşmanlığı olarak takdim edildi vatandaşa.
Güçlü bir hale gelir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Daha iyi anlamak için hani zemin değişse ilk dört maddeyi de tartışırız mı demek istiyorsunuz?
Ancak o, yani e, o gün şartlarda tartışılması gerekirse belki tartışılır ama bugün konuşulacak e, bir zemin yok bunun. Neresini nasıl konuşacaksınız yani? Günün birinde zemin ve şartlar daha uygun olduğunda e, hepsi konuşulabilir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Öldürme, tasfiye etme, tecrit etme siyaseti ön plana çıkmıştır. Türkiye'nin ömrü de uzun değildir. Türkiye kendi iç sorunlarıyla artık bir cebelleşme noktasına gelecektir. Kürt halkı da, Kürt ulusu da, Kürt hareketi de Türkiye içindeki bu cebelleşmenin tarafı olmayacaktır. Kürt halkı kendi kazanımları için mücadele edecektir. O günler çok uzak günler de değildir. Bakınız, Türkiye'de bir rejim sorunu vardır. Kemalist ideolojiyle siyasal İslam bu noktada bir çarpışmaya da gidebilir. Bu noktada Kürt halkı tabii ki Türkiye'de gelişecek olan demokrasiye katkı sunar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
Hizbullah size göre bir terör örgütü.
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değildir.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne göre bir terör örgütü.
Şimdi terörün tanımı nedir? Terörün tanımı bir tedhiş oluşturmak suretiyle, insanları dehşete düşürmek suretiyle kendi propagandasını o şekilde yapmak ve hakimiyet alanı oluşturmak. Bir saldırı olduğunda savunmaya geçmiş, saldırı bittiğinde durmuş.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
E bu ülkenin yüzde doksan dokuzu üstelik Müslüman.
Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik. İkisi bir arada olduğu zaman adeta ters mıknatıslanma yapar. Mümkün değil ikisinin bir arada olması. İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor?
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.